Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bugün dondurma deneyeceğiz.
Yıldız günü.
Ne dondurması?
Aşk dondurması.
Dondurmaları deneyeceğiz. Böyle değişik dondurma alacağım. Bakayım tadı nasıldır. O zaman dışarı çıkalım. Bir dakika. Para buradaydı.
Gel gel, bir dakika, sana bir şey söyleyeceğim.
Para buradaydı. Nereye koydum baba verdi? Heh. Burada. Tamam. Hadi o zaman dışarı çıkıyoruz.
Yıldız.
Hadi dışarı çıkıyoruz. Gel hadi. Dondurma değişik dondurma alacağız bu arada arkadaşlar. Bakalım kaç tutuyor. Dışarı çıkıyoruz.
Nereye gidiyorsun? Tamam, geliyorum.
Rojda gel. Karanlıktır burası. Dışarı çıkacağız. Bakıyorum diyorum. Şeylere meylere bakıyorum. Bir dakika. Evet. Net yaptım. Rojda. Gel hadi. Bu kızı da her zaman bekliyorum. Bu arada telefonumu yeni aldım. Redmi 12 Pro. Asansör çağıralım mı? Gelmiyor asansör. 200'e inşallah yeter, bir şeyler alırız. Bir şeyler alırız. Market alışverişimiz. Aslında bugün dondurma değil de market alışverişi olsun. Rojda! Gel. Ay bu kızdan. Asansöre binelim. Ben aşağı iniyorum. Bak asansör böyle küçücük. Asansörümüz. Market alış. Bugün bayramlıklarımı denediğimde size göstereceğim. Asansör gitti zannettim. Rojda!
Adam gitti. Biliyorum.
Rojda!